Herkese merhaba. Saat 6 oldu. Saat 6'da canlı yayına başlayacağız demiştim. 6'da canlı yayına başladık. Herkese merhaba, herkese merhaba. Bakalım herkes geliyor mu yavaş yavaş? Birazcık zaman tanıyorum biliyorsunuz başta. Hikayemizi okumadan, kitabımızı okumadan önce birazcık herkesin toparlanmasını bekliyorum. Nisan ayı boyunca her pazartesi ve perşembe sizlerle birlikte bir çocuk kitabı okuyoruz. SEK dünyasında buluşuyoruz ve bir çocuk kitabının hayal kurma dünyasına hep birlikte dalıyoruz. Tabii ki sizlerin yanında, yani çocukların yanında anneler, babalar, ablalar, abiler, amcalar, artık evde kim varsa, kimlerle birlikteyseniz onlarla birlikte hep beraber bir hikaye okumanın, bir çocuk kitabı okumanın ya da ben okuyunca siz dinlemenin oluyor tabii, keyfine varıyoruz. Hayaller kuruyoruz, yeni şeyler öğreniyoruz, evde sohbet etme imkanları buluyoruz. Bu arada çok teşekkür ediyorum. En son kitap okurken sizden bir şey rica etmiştim. Kitap okuma saatinde, yani ben size kitap okurken siz evde ne haldesiniz merak ediyorum. Ne olur bana fotoğraflar gönderin, o anları beraber paylaşalım demiştim. Harika fotoğraflar geldi. Elinde oyuncağıyla beni dinleyen var, babasının kucağına uzanmış beni dinleyen var, annesi, babası, bütün aile bir arada beni dinleyen var. O fotoğrafları yollayanlara çok teşekkür ediyorum. Durmayalım, bence yeni fotoğraflar da yollayabiliriz. Sadece ben teşekkür etmiyorum çünkü biz SEK ailesi olarak çok memnun oluyoruz o fotoğraflara. Evde bizimle birlikte nasıl zaman geçirdiğinizi öğrenmek, anlamak bizi çok mutlu ediyor. Bu arada şuna da çok memnun oluyorum. Anlıyorum ki o fotoğraflardan evde bu hikayeleri ailece dinliyorsunuz. Anne, baba, herkes bir arada dinliyor. Şimdi herkesin toparlanmasını beklerken bir şey soracağım o zaman izninizle. Çocuklar, özellikle size soruyorum. Evde ev işlerini de hep birlikte yapıyorsunuz değil mi? Hep birlikte yapıyorsunuz tabii ki. Yani şöyle de değil, değil mi? Mesela bunu özellikle babalarınızla konuşabilirsiniz. Genelde ev işlerini hep anneler yapıyor, babalar da biraz yardım ediyor. Ama bu yardım etmeklik bir şey değil, değil mi? Yani yardım etmek başka bir şey. Bu birlikte yapmak gereken bir şey. Yardım değil, birlikte yapmak. Evde her işi, her ev işini herkes yapabilir. Bu işi anneler yapacak, bu işi babalar yapacak diye bir ayrım yok. Bütün işleri evde kim yaşıyorsa, siz dahil, çocuklar dahil hep birlikte yapabilirsiniz. Çünkü evde hep birlikte yaşıyoruz. Evde hep birlikte zaman geçiriyoruz. Temizliğinden çevreyi düzenlemeye, yemek yapmaktan bulaşığa, çamaşıra, ütüye hepsini herkes, hem anneler hem de babalar birlikte yapabilir. Babalar beni zaten gayet iyi anlamıştır şu anda. Özellikle bunu birlikte yaptığınızı, kız çocukları, erkek çocukları, evdeki bütün çocuklarla beraber paylaşmanızın ne kadar değerli olduğunu siz benden daha iyi biliyorsunuz. O evde yaşayanlar sizlersiniz, ebeveynler sizlersiniz. Benden çok daha iyi biliyorsunuz. O yüzden bunu hatırlatmama Gerek yok. Ama eğer evde bu hatırlatma yapılacaksa bu görevi de evdeki arkadaşlarıma, yani çocuklara veriyorum. Çocuklar anladınız. Bütün ev işleri nasıl yapılacakmış? Bundan sonra anneniz babanız ev işini yaparken hemen şöyle söyleyebilirsiniz. Ev işlerini birlikte yapıyoruz. Ev işleri birlikte yapılıyor. Arkadaşlar bugün size yine Tefrika Yayınlarından yine çok güzel, yine bize Türk Edebiyatı'ndan çok önemli bir ismi tanıtacak bir kitabı okuyacağım. Semih Öztürk yazmış bu kitabı, Akif Kaynar da resimlemiş. Kitabımızın adı Küçük Aziz Nesin ve Kiraz Fidanı. İşte kitabımız bu, kitabımızın kapağı bu. Tefrika Yayınlarından Küçük Aziz Nesin ve Kiraz Fidanı. Kiraz Fidanı nedir, ne olacak? Peki Aziz Nesin kimdir derseniz, Aziz Nesin Türkiye'de özellikle mizah deyince akla gelen ama mizahın dışında da üretim yapmış, gazetecilik yapmış, yazılar yazmış, şiirler yazmış. Çok önemli, gerçekten çok önemli bir yazar. Türkiye'nin belki de en çok okunan yazarlarından biri. Aynı zamanda kitapları çok sayıda yabancı dile çevrilmiş bir yazar. 1915'te doğmuş ve 1995'te de bu dünyadan ayrılmış. 1972'de Nesin Vakfı'nı kurmuş Aziz Nesin ve Nesin Vakfı özellikle kimsesiz ve yoksul çocukların bakım ve eğitimini üstlenmiş çok önemli bir vakıf. Aziz Nesin'i evde annelerinizle, babalarınızla ya da evde büyükleriniz kimler varsa onlarla konuşabilirsiniz. Ben özellikle kendim Şimdiki Çocuklar Harika diye bir kitabı vardır Aziz Nesin'in. İlkokul yıllarında okumuştum. Şimdiki Çocuklar Harika'yı hiç unutmuyorum. İlkokulda sınıfça okurduk ve o kadar güler, o kadar eğlenirdik ki yani o kitabı da ilkokul yaşındaki arkadaşlarım, ilkokul 5, o yaşlardaki arkadaşlarım, şu anda beni dinleyenler bir sorsunlar annelerine babalarına, evde varsa da yine hep beraber okuyabilirler. Bugün bu hikayeyi okuyacağız. Ondan sonra akşam yemeğini birlikte yiyeceğiz. Ondan sonra da akşam sütümüzü içip uyuyacağız. Aman uykumuza çok dikkat edelim. Çünkü bugünler biliyorsunuz sağlıklı olmamız, direncimizin yüksek olması gereken günler. Böyle günlerde de sütümüzü... Evet, şimdi duyuyor musunuz? Evet, galiba bir arada kesinti oldu. Beni de rahat duyuyorsanız hemen isterseniz başlayabiliriz. Aziz doğayı çok seven bir çocuktu. Bahçıvan olan babası sayesinde bütün ağaçların isimlerini biliyor ve onları çok seviyordu. Ağaçların ve yemyeşil çimenlerin içinde bir evde yaşıyordu. Bakın, Aziz'in yaşadığı yer. Ne kadar sade ve güzel bir çizim. Bu çizimlere bayılıyorum arkadaşlar. Siz de evde böyle çizimler yapabilirsiniz. Hatta böyle çizimleri de bizle paylaşabilirsiniz. Bakın size bunu bir daha göstereyim. Belki aklınızda kalırsa siz de böyle ağaçların içinde, yeşilliklerin içinde çok güzel bir ev resmi çizip bizimle paylaşabilirsiniz Instagram'dan. Anneler babalar bize yollar. Siz çizin, onlar fotoğrafını çekip bize yollayabilirler. Şu anda bizi nasıl dinlediğinizi çok merak ediyorum. Aziz'in hikayesini nasıl dinlediğinizi çok merak ediyorum. Ağaçların arasında koşup oynamak Aziz'in en büyük mutluluk kaynağıydı.
Yorulunca bir ağaca sırtını yaslıyor ve rüzgarda savrulan dalları seyrederek hayalden hayale dalıyordu. Daldan dala atlayan sincapları ve yavrularına yemek taşıyan kuşları gördükçe daha da mutlu oluyordu. Babası, "Doğa tüm canlıların evidir," demişti. Galiba durma oldu. Bir kere daha burayı okuyayım arkadaşlar. Babası, "Doğa tüm canlıların evidir," demişti. Babasından doğayı sevmeyi ve korumayı öğrenmişti. Eğer doğa tüm canlıların evi ise ağaçlar da sincapların ve kuşların evi olmalıdır diye düşündü Aziz. Daha fazla ağaç, daha fazla ev demekti. Hemen babasına koştu. Bakın burada bir kuş yuvası ve onlara yemek getirmiş olan anne ya da baba kuş onlara yemek getirmiş. Doğayı çok seviyor ve babasının söylediği çok önemli. Doğa, içinde yaşadığımız doğa sadece bize ait değil arkadaşlar. Doğa tüm canlıların evi. Aziz de babasından doğayı sevmeyi ve neyi öğrenmiş? Korumayı. Bu çok çok önemli. Doğayı sevmek sadece ona uzaktan bakmak, ah doğa ne kadar güzel demek ya da onun resmini yapmaya çalışmak değil. Doğayı korumak bizim görevimiz, sizin göreviniz. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Devam edelim bakalım neler olacak. Baba, ben de kuşlar ve sincaplar için bir ev yapmak istiyorum dedi. Babası bunun tek bir yolu olduğunu söyledi. Eğer fidan dikersen kuşlar ve sincaplar için bir ev yapmış olursun. Aziz bunu duyduğuna çok sevindi. Babası hangi ağacın fidanını dikmek istediğini sordu. Aziz bir süre düşündü ve kiraz dedi. Ben kirazı çok severim. İşte Aziz'le babası bakın ne yapacaklarını konuşuyorlar. En son bir kiraz fidanı dikmeye karar verdiler. Bakalım neler olacak. Mutluluktan yerinde duramıyordu. O gece odasının penceresinden uzun bir süre ay ışığının altında uzanan ormanı seyretti. Ormandaki hayvanları düşündü. Artık o da bir fidan dikecekti. Gece uykusu gelmiyor bir türlü çünkü çok heyecanlı. Ay ışığının altında uzanan ormanı seyrediyor ve bir fidan dikecek. Ne fidanı peki? Evdekiler hep beraber söylüyoruz. Kiraz fidanı. Devam edelim. Sabah kahvaltısından hemen sonra babasıyla birlikte bir kiraz fidanı aldılar ve dikmek için uygun bir yer aramak üzere yola koyuldular. Aziz ilk defa bir ağaç dikecekti. Bunu tüm arkadaşlarına anlatmak istiyordu. İşte bakın bir kiraz fidanı Aziz'in elinde, babası da yanında. Babasıyla beraber kiraz fidanını uygun bir yere dikmek üzere yola koyulmuş durumdalar.
Babasının elinden tutmuştu. Bir süre birlikte yürüdüler. Evlerinin yakınında küçük bir göl vardı. Aziz göle yaklaştıklarında durdu ve fidanı gölün kıyısına dikmek istediğini söyledi. Böylece gölde yüzen ördeklerin de ağacın gölgesinde dinlenebileceğini düşünüyordu. İşte bakın, beraber babasıyla göle bakıyorlar ve ne kadar güzel bir manzara değil mi çocuklar? O güzel manzaralar eğer sağlığımız iyi olursa yakın zamanda bizim de kavuşacağımız manzaralar. O yüzden kendimize çok dikkat ediyoruz. Büyüklerimizi de sürekli uyarıyoruz ve evde kalıyoruz, evde kalıyoruz, evde kalıyoruz. Ondan sonra bu güzel manzaralarda hep beraber koşup oynayacağız. Bakalım şimdi Aziz nasıl dikecek fidanı? Babası toprakta fidan için küçük bir çukur açtı. Aziz topraktan çıkan solucanları sevinçle selamladı. Sonunda beklediği an gelmişti. Babası kiraz fidanını Aziz'e uzattı ve şöyle dedi. Bu kiraz fidanı artık senin. Onu sulamalı, onunla ilgilenmelisin. Fidanını arkadaşlarına da göster. Onlar da sincaplar ve kuşlar için birer ev yapmak isteyecektir. Burada tam fidanı dikecekleri sırada babasının söyledikleri çok önemli değil mi arkadaşlar? Bir fidan dikeceğimiz zaman ya da bir hayvan seveceğimiz zaman onu sadece sevmek yetmiyor. Bir fidan diktiysek ne yapacağız? Onu sulayacağız, onunla ilgileneceğiz, büyümesiyle ilgileneceğiz. Bir hayvan seviyorsak onu gezdireceğiz, onu tarayacağız, onun mamasını vereceğiz, temizliğini yapacağız. Her şeyiyle ilgileneceğiz. Sevmek, ilgilenmek çünkü. Onu zaten siz çok iyi biliyorsunuz da ben işte böyle kitap okurken arada hatırlatıyorum. Siz zaten evdekilere de anlatıyorsunuzdur. Evdekiler sizden öğreniyordur. Ben size çok güveniyorum o konuda arkadaşlar. Babasının söyledikleri Aziz'in çok hoşuna gitti. Sonrasında elindeki kiraz fidanını yavaşça toprağa bıraktı. Yanında getirdiği kovayla gölden biraz su aldı ve fidanın can suyunu verdi. Ben bu deyime bayılırım arkadaşlar. Can suyunu vermek. Can suyunu vermek ne? Diktikten sonra bir çiçeği, bir fidanı diktikten sonra toprağa onun ilk suyunu vermek. İlk suyunu vererek ona can vermek. Biz de böyle can suyunu hep sevdiklerimize vermek isteriz. İnsanları severken de onlara güzel bir söz söylediğinizde o ona can suyu gibi gelir. Ne güzel bir şeydir bu. Ben eminim ki şu anda evde herkes birbirine bu evde kalma halinde bir can suyu veriyor. Bu çok güzel bir duygudur. Hepimize de çok iyi gelir. Ben de onu çok severim, yani bu deyimi de çok severim. Yeryüzünde artık onun da bir fidanı vardı ve fidan büyüyecek, bir kiraz ağacı olacaktı.
İşte böyle. Aziz'in bir kiraz fidanını kuşlar için, diğer hayvanlar için, doğa için bir kiraz fidanını doğaya bir gölün kıyısına dikmesinin hikayesi böyle. Arkadaşlar dilerim bu sağlıklı günler hemen gelecek. Sağlıklı günler geldikten sonra bu hikayeyi aklınızın bir kenarında tutun. Aziz Nesin ve Kiraz Fidanı. Küçük Aziz Nesin ve Kiraz Fidanı. Bu hikayeyi aklınızın bir kenarında tutun. Ondan sonra da annenize, babanıza, dedenize, büyük babanıza deyin ki hani bir hikaye dinlemiştik. Yekta abi bize okumuştu. Evdeysek hikaye dinleyelim diyorduk. SEK hesabında SEK Dünyası bize hikayeler anlatıyordu. O hikayeyi hatırladın mı diye sorun onlara. Evet diyecekler. Eğer hatırlamazlarsa siz bir kere daha hatırlatın. Küçük Aziz'in kiraz fidanı dikmesi hikayesini. Ondan sonra da deyin ki hadi gelin biz de bir fidan dikelim. Siz hangi ağacın fidanını istiyorsanız, büyükleriniz hangisini bulabilirse, hangisiyle daha çok sevgi ilişkisi kurabilirseniz. Ondan sonra alın siz de bu doğaya bir fidan dikin. Fidanı diktikten sonra ne yapacaksınız? Duyamadım. Can suyunu vereceksiniz. Fidanların can suyunu verin. Çocukların can suyu da süt. O yüzden sütünüzü içmeyi unutmayın. Süt içmek her zaman iyi gelir. Şimdi hikayemizi dinlediğimize, birazcık evde hep beraber dinlendiğimize göre artık akşam yemeğine, ondan sonra da uykuya doğru geçme zamanı. Uykuya geçmeden önce sütünüzü içiyorsunuz. Durmadan hatırlatmayayım ama seviyorum biliyorsunuz, o yüzden hatırlatıyorum. Ondan sonra da bu hafta bir kere daha buluşuyoruz. Perşembe günü buluşacağız. Bir hikayemiz daha var. Saat 6'da buluşuyoruz Perşembe günü. Çok daha geç olmasın, siz de çok daha yorgun olmayın diye bu saati tercih ettik. Fotoğraflarınızı bize gönderiyorsunuz. Annelerden, babalardan rica ediyorum. Bu hesaba fotoğrafları gönderiyorsunuz. Nasıl dinliyorsunuz bizi? Evde neler yapıyorsunuz merak ediyoruz. Şimdi sadece çocuklara değil, anne babalara da ufacık bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz uzun oldu bu süre. Uzun olunca birazcık ay dışarı çıksak mı filan. Ne olur. Ne olur. Bir an önce o kırlara çıkacağız, yeşilliklere çıkacağız, fidanlar dikeceğiz, hayvanlarla ilgileneceğiz. Onun için evde kalıyoruz. Aman evdeyiz, evdeysek hikaye dinliyoruz, evdeysek kitap okuyoruz. Bunu da beraberce yapıyoruz. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Siz bizi yalnız bırakmıyorsunuz. Biz sizi yalnız bırakmıyoruz. Bu hafta bir kere daha buluşuyoruz. Bugün beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki çocuk hikayemizde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.